Herkese merhaba. Bugün bir Cane Corso sahiplenmeyi düşünüyorsanız, bu ırka ait ilgi duymaya başladıysanız, bu ırka yönelik ilk bilmeniz gereken konuların başında bu ırka ait olan karakteristik özellikler gelir. Bu ırk, şimdi birçok insan bir köpeği sahiplenmeden önce çevresinden veya internet aracılığıyla ırkları araştırır. Cane Corso'da gerçekten araştırılması gereken, sahiplenilmeden önce birçok hem sağlıksal açıdan hem karakteristik anlamda hem beslenmesi noktasında bilgi birikim sahibi olmanız gereken ırkların başında gelir. Şimdi günümüzde tarihsel anlamda bakıldığında yazılı kayıtlarda tarihi en eskilere dayanan ırkların başında gelir Cane Corso. Araştırmanızı yaptığınızda internette karşınıza çıkacak olan kaynakların başında bir tasvir göreceksiniz. Resimsel bir tasvir. Bir Roma askeri ve bir Cane Corso'ya ait olduğu tahmin edilen, düşünülen, tabii ki o zamanın fizyolojik şartlarıyla bu ırk aslında biraz daha farklı fizyolojik yapılarda gözükebiliyor ama günümüzdeki ırk standartizasyonu biraz daha farklı. Şimdi Romalıların bu köpekleri savaşlarda kullanmalarının en temel sebeplerinden bazıları, birincisi inanılmaz derecede cesur olmaları ve gerçekten çok kuvvetli canlılar olmaları gelmektedir. Şimdi cesur ve kuvvetli bu nokta göz önünde bulundurmanız gereken en kritik noktaların başında gelir. Kuvvetleri neler yapabileceğini, bir Cane Corso'nun saldırısının nelere mal olabileceğini bilmek durumundasınız. Sahiplenmeyi düşündüğünüz ırkın çenesel anlamda uygulayacağı basınç 730 PSI çerçevesinde olan bir basınçla bu canlılar ısırırlar. Dolayısıyla 730 PSI basınç çok büyük bir etki yaratır. Yeri geldiğinde uzuv kopmalarına kadar sebebiyet verebilir. Cesurluk noktasına geldiğimiz zaman bu canlılar aslında yani yanlış bilinen bir noktadan giriyor olayım konuya. Cane Corso'lar çok saldırgan, saldırıyı tercih eden, ilk tercihleri saldırı olan canlılar değildir. Cane Corso'lar sahibi veyahut neyi koruyorsa tehdit edenle arasına giren bir stoper görevi gören bir canlıdır.
Hiçbir zaman ilk reaksiyonları direkt saldırmak, parçalamaya yönelik bir eylemde bulunmak değildir Cane Corso'ların. Bu onlar için en son raddedir. Bundan sebeptir ki bu ırkı ben her zaman söylerim. Bu ırk gerçekten karakteristik anlamda kendini yetiştirmiş, bu ırkın psikolojik olarak yönlendirmesini nasıl yapacağını bilebilen insanların sahiplenmesi gerektiğini. Şimdi cesurluğu aslında karşıdaki tehdite saldırmasından değil, sahibiyle veya o koruduğu nesne veya artık her neyse onunla beraber arasına girip korkusuzca tehdidi püskürtmesinden kaynaklanmaktadır. <clears throat> Bununla beraber Cane Corso'lar inatçı canlılardır. İnatçı diyorum genellikle birçok insan şimdi köpeklerini yönlendirirken hani bir şeyi yapıyordur, istemediğiniz bir davranışı gösteriyordur. O davranıştan farklı davranışa yönlendirirsiniz. Ama ve lakin Cane Corso'lar bunu tercih etseler de siz eğer onu görmüyorsanız, görmediğiniz bir anda istediği bir eylemi yapmaya, devam etmeye meyilli canlılardır Cane Corso'lar. Bundan sebeptir ki bu ırklara eğitimsel anlamda bakılması gereken en kritik noktalarda gerçekten bu köpeklerin eğitimlerinin hayatları boyunca devam etmesi gerektiğini bilmek zorundasınız. Bir köpek, insanlar şöyle düşünüyor olabilir. Benim köpeğim koruma yapıyor. Benim köpeğim işte alanını, mülkünü koruyor. Bazen fark edilmeyen nokta, bizler eğitimci olduğumuz açısından gördüğümüz köpekteki davranışı biraz daha insanlara göre farklı yorumlayabiliyoruz. Korku agresyonuyla gerçekten koruma agresyonu arasında büyük bir fark vardır. Şimdi bu hayvanlar Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra İtalya'nın kırsal bölgelerinde birçok araziyi, mülkü, çiftliği, hayvanları koruyan canlılar olduklarından sebep koruma dürtüleri inanılmaz derecede yüksek ve gözü açık, her zaman bir yerden bir tehdit gelecek mi, gelmeyecek mi onu algılamaya çalışan birer canlıdır Cane Corso.
Artık bu ırk tabii ki de çiftliklerin hani aldığınız amaç tabii ki burada önemli bir konudur ama bu köpeği sahiplenmede şunu bilmek zorundasınız. Cane Corso pet statüsüne sokabileceğiniz bir canlı değildir. Cane Corso birer iş köpeğidir. Hayatları boyunca birçok noktada iş amacıyla kullanılan birer canlıdır Cane Corso. Bununla beraber Cane Corso'lar artık günümüzde bilinmesi gereken en kritik noktaların başında Cane Corso'lar inanılmaz derecede ailelerine düşkün, aile koruma ve bireysel koruma köpeği olarak iş yapan canlılardır. Bu köpeği pet statüsüne sokmaya çalışmak, yani bir petmiş gibi davranmak, onun hem karakteristik anlamda biraz daha depresif durumlara girmesinin, agresyon ve anksiyete göstermesinin sebeplerinden bir tanesidir. Bu köpeklere bir iş verilmesi gerekir. Bir iş öğretilmek durumundadır Cane Corso'lar. Ve gerçekten de bilmeniz gereken konulardan bir diğeri de bu köpeğin sahiplerine, ailelerine bağımlılıklarından, bağlılıklarından sebep genellikle ailelerinin veya aile bireylerinin güvende olduğunu bilmek isteyen canlılardır. Bunu neden söylüyorum? Cane Corso alacaksanız tasmaya bağlamak için veyahut bir kafese koymak için bu ırkı almamanız gerekir. Önüne bir tas mamasını koydunuz. Bu o köpeğin size bağlı olduğunu, onunla bir iletişim olduğunuzu göstermez. Bunun için şimdi Cane Corso'yu aldığınız zaman bu köpeklere küçüklüğünden itibaren dürtü kontrolünü öğretmek durumundasınız. Dürtü kontrolü koşan canlılar, kedi, koşan top veya koşan çocuklar. Bu köpekler şimdi koşan her nesne onların av dürtüsünü, av sürüşünü dediğimiz, yani prey drive dediğimiz noktada tetikleyen durumları teşkil ederler. Cüsselerinden sebep bir nesneyi yakalamaya çalışırken karşısındakilere zarar verme ihtimali veya çarptığı anlamda, yani ısırması veya saldırması anlamında bahsetmiyorum. O nesneyi tutmak için koştuğunda ve çarptığında gerçekten bazı sakatlanmalara sebebiyet verebilir bir Cane Corso. Bundan sebeptir ki dürtü kontrolü noktasında Öğreteceğiniz noktalardan bir tanesi gıda agresyonunun önüne geçmek amaçlı olması gerekir. Bilinen bir şeydir. Gıda en önemli kaynakların başında gelir. Her şeyde, bu videonun başında hep bahsettiğimiz noktalardan koruma, kuvvet, güç, bu ırka ait olan genetik yatkınlıktır aslında. Doğuştan gelir. Bu hayvanlar kaynak korumaya, kaynağını onlar için önemli olduğunu düşündüğü her şeyi korumaya doğuştan meyilli canlılardır. Bunun içindir ki gerçekten böyle bir ırka sahip olmayı planlıyorsanız, düşünüyorsanız, maddi anlamını geçiyorum. Çünkü gerçekten bakımları maliyetli bir canlıdır Cane Corso. Şöyle anlatayım kısaca. Bizdeki Cane Corso'lar günde sadece her biri birer kilo et yiyorlar. Günümüz şartlarında hesaplarsanız inanılmaz noktalara, inanılmaz maliyetlere çıkabilecek olan canlılardır. Şimdi gelelim konumuza, karakteristik özellikleri kısmına. Bu canlıların bu koruma dürtüleri, gıdayı sahibinden korumaya kalkmak veyahut bir nesneyi sahibinden korumaya kalkmak, daha doğrusu kalkması aslında bu canlının çok travmatik olaylara sebebiyet verebilir. Bunun içindir ki bu tabii ki de aranızdaki köpeğinizle olan iletişimle alakalı olan bir konudur. Bu köpekleri yanlış manipüle etmiyor olmanız gerekir. Bir Cane Corso'nun evet eğitilebilirlik düzeyi belki de dünyada en eğitime en iyi yanıt verebilecek olan canlıların arasındadır Cane Corso. Bunun için yanlış manipülasyonlar, yanlış fiziki müdahaleler bu köpeğin agresyonel anlamda farklı tepkiler vermesine sebebiyet verebilir. Bir Cane Corso'yu eğitmeye başlamak bu ırkın gerçekten hem bedenen hem mental açıda birçok uyarana karşı duyarsızlaştırılıyor olması gereken birer canlıdır Cane Corso. Şimdi bazı platformlara bakıyorum ama bu ırk mesela insanlar şöyle düşünüyorlar. Ya benim köpeğim çok yılışık, herkes de oynuyor. Herkese gidiyor, sevdiriyor. Şimdi genetik yatkınlık dediğimiz konu, şimdi bu hayvanı almanızın, alınmasının veya daha doğrusu sahiplenilmesinin bir amacı var gözüyle bakıyorum. Hiç vermeyeceksiniz bu köpeğe. Tercih edeceğinizi birçok insan için düşünmüyorum. Günün sonunda kuvvetli canlılar ve gerçekten idaresi zor canlılar. Dolayısıyla düzgün bir şekilde eğitim alması gereken birer canlıdır Cane Corso.
Bir iş vermeyeceksiniz. Bu yorumlarda, forumlarda gördüğümüz şey, benim köpeğim çok fazla herkesle oynuyor, çok yılışık, çok sevgi dolu. Bu hayvan koruma yapmıyor, etmiyor, farklı davranışlar gösteriyor. Hırsız gelse içeriye evi gezdirir. Genetik yatkınlık dediğimiz konu, genetik miras, yani bu koruma dürtüsü, koruma agresyonu her köpekte aynı zamanda aynı derecede çıkmaz ve olamaz. Bunun içindir ki gerçekten hani belirli dereceler yapmış bir iş veya spor köpeği olarak bakayım koruma noktasına. Aynı anne babadan çıkmış olan, yani karakteristik diyoruz ya, genetik karakter genetik bir yatkınlıktır. Miras olarak geçer. İş köpeği statüsünde bulunan, gerçekten bir iş için eğitilebilecek, eğitilmiş bir yetide olan iki anne babadan eşleşen doğan yavrular dahi bunların arasından gerçekten sadece bazıları iş köpeği, yani bir iş öğretilebilecek yetide olan yavrular olarak çıkacaktır. Dolayısıyla her köpek sadece bu köpeği koruma yapsın diye alıyorsanız biraz gerçekten hem aldığınız tarafı hem gerçekten bu köpeği sahiplenmeyi düşündüğünüzde kimden sahipleneceksiniz, koruma üzerine çalışmış profesyonel eğitmenlerin danışmanlığını bence alarak bu ırkı tercih etmeniz önemli bir konudur. Bununla artık karakteristik özelliklerinin yanı sıra bu köpek ilk bu yavrulukları sürecinde çok fazla oyun oynamaya, sevgiye, ilgiye, serserilik yapmaya meyilli canlılar olsalar da belirli bir süre sonra, artık kimisinde 1 yaşını geçtikten sonra, kimisinde 2 yaşını geçtikten sonra bu köpekler artık herkesle veya sizin çevrenize gelen diğer kişilere kendini sevdirmek yerine biraz daha temkinli duran, karşısındaki insanın bir tehdit oluşturup oluşturamayacağını anlamak açısından o işi ve o kişiyi, nesneyi her neyse onu gözlemleyen birer canlıya dönüşür Cane Corso. Ama ve lakin dediğim noktaya geldiğimde koruma noktası Korumalar, koruma eğitimleri, bekçi köpeği eğitimleri ikisi gerçekten çok ayrı şeylerdir. Eğitim süreçleri farklıdır. Ve gerçekten de bu işler için bu köpeklerin eğitim almış olması gerekir. Yani videonun başında söylediğim koruma agresyonuyla korku agresyonu arasındaki fark buradan oluşur. Şimdi koruma yapacak olan canlı tepkisel olarak genellikle çok yaklaşmaz. Corso izlemeyi seven canlıdır. Ani reaksiyona dikkat eden birer canlıdır. Bazen gidiyorum bazı ailelere, yetişkin Cane Corso'ları var. Bazı davranışsal bozukluklar gösterebiliyorlar. İlk yaptığım şeylerden biri tabii ki de öncelikle kendinizi güvene almanız gerekir. Bu en önemli noktadır. Çünkü dediğim gibi bu hayvanın ısırığı, saldırısı hiçbir şeye benzemez. Oturuyorum diyelim aileyle. Corso'nun ilk yaptığı tepki, tepki de değil aslında, davranış, ailesinin yanından gelir, benim önüme yatar oturur. Bu köpek kendini sevdirmek için benim önüme gelmedi. Çünkü ben dışarıdan gelen bir yabancıyım. Hayvan burada aslında beni gözlemliyor. Ve gerçekten ailesine tehdit oluşturabilecek bir hamle yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Bunu gözlemleyen bir canlıdır. Cane Corso tehditle tehdit olmayan insan veya canlı arasındaki farkı çok net ayırt edebilen birer canlıdır. Bunun içindir ki Cane Corso'lar dediğim gibi videonun başına ilk reaksiyonları saldırmak üzerine değildir. Gözlemler, tehdit oluşturmaya bir niyeti varsa karşıdaki insanın öncelikle havlayarak püskürtmeye çalışır. Sahibiyle tehdidin arasına girer. En son raddedir Cane Corso'nun saldırması. Bunun içindir ki Cane Corso'lar doğru yetiştirildikleri zaman, doğru sosyalizasyona sahip oldukları zaman inanılmaz derecede birer aile ve bireysel koruma köpeği olan birer canlıdır. Birçok dünya ülkesinde şu anda bu karakteristik özelliklerinden sebep Cane Corso'lar ailelere koruma amaçlı verilen refakatçi köpeklerdir. Yani bir Malinois vermezler. Çünkü bite drive'ların, Malinois'ların çok daha yüksektir. Bir Alman çoban günümüzde şu anda çok fazla önermek yerine Cane Corso'yu önermeyi tercih ediyorlar. Karakteristik özelliklerinden sebep. Bu ırkı almaya karar verdiniz. Karakterinin ne olduğunu anlatabildim diye düşünüyorum sizlere.
Çok cesur canlılardır. Hiçbir zaman ilk reaksiyonları saldırmak değildir Cane Corso'ların. İzlemeyi seven canlılardır. İnatçılardır. Eğitilebilirlik düzeyleri çok yüksek canlılardır. Yanlış manipülasyonlarda bulunmamanız gereken canlılardır. Ve kaynak korumayı, ona ait olduğunu düşündüğü, onun için değerli gelen ne varsa korumak için kendini öne atacak bir canlıdır. Çok iyi bir kaynak koruma yapan bir canlıdır Cane Corso. Günümüzde savaş köpeği olarak kullanılan bir canlı değildir. Aile ve bireysel koruma köpeği olmaya en uygun bir rare canlıdır Cane Corso. Bundan sonra aslında bir video daha çekeceğim. Cane Corso almayı düşünüyorsanız Cane Corso'lara yönelik yanlış manipüle edilmiş Cane Corso'ların neler neler yapabildiğini o videoda görüyor olacaksınız. Irkınızı seçerken gerçekten bu ırkı yönetebilecek, bu ırkı eğitebilecek, bu ırka vakit ayırabilecek veya karakteristik anlamda gerçekten bu köpeğe rehberlik edebilecek bir yapıdaysanız bu köpeği almanız gerekir. Çünkü Cane Corso'lar dominant canlılardır. Liderliği ele almaya başlarlarsa problem yaşarsınız. O yüzdendir ki liderlik veyahut rehberlik bu sahibinin karakteristik anlamda özelliklerinin arasında bulunması gereken en büyük özelliklerden bir tanesidir. Bunları unutmayın. Cane Corso ile ilgili başka bir sürü video çekiyor olacağım. Hem eğitimlerine yönelik hem davranışsal bozukluklarına yönelik. Aklınıza takılan eden bir konu olursa veya bu ırkı sahiplenmeyi düşünüyorsanız yazarsanız, ararsanız, ulaşırsanız bir şekilde elimizden geldiğince yardım etmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın.